Bugün de dizinin ilk bölümü yayınlanacak bir sezon için.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Neler söylemek istersiniz?
Yayınlanacak bizim için geleneksel. Ee, ilk bölüm beraber izliyoruz. Geldik şirkete. Beraber izleyeceğiz, güzel olacak inşallah.
Nasıl bir sezon bizi bekliyor? Biraz sezondan bahsedebilir miyiz?
Heyecanlı tabii, çok heyecanlı olacak.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını'nın yeni sezonundan yepyeni ilk paylaşımları yayınlıyorum arkadaşlar. Artık bugün itibariyle dizimiz üçüncü sezon çekimlerine başladı ve ilk kamera arkası paylaşımlar da bugün geldi arkadaşlar. Yalı Çapkını çekimleri sahilde başladı ve tabii ki aldığımız bilgilerden de bildiğiniz üzere Seyran ve Ferit ayrı ayrı hayatlarda çekilecekler. Bunun için de bugünkü çekimde sadece Seyran vardı arkadaşlar. İşte sizler için yeni sezonun ilk görüntüleri videomuzda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.